Ana o neydi la öyle? Tüylerim ürperdi valla. Kanka geçti mi la?
Geçti kanka geçti. Hadi çık oradan. Ben varım yanında, korkma.
<clears throat> Ne korkmaz ya, ben korkmadım ki. Sadece birazcık içim ürperdi. Hepsi bu yani. <laughs> Biraz korkmuş olabilirim. Biraz korkmuş olabilirim. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Gel de beraber gidelim lütfen.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Benimle gelmemen beni çok üzdü valla. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Tabii ki de ağlamıyorum. Tabii ki de ağlamıyorum. Ama bana bir şey olursa helvamı yapmayı unutma sakın. Tamam mı? O iş sende.
Gitmeden bari parasını verseydin. Allah düştüm düştüm. Yani ben sana helva yaparım, sen kafanı yorma.
Vay be, demek öyle ha.
Ne güzel günlerdi o günler vay be. Kardeş kardeş yaşardık bir zaman vay be.
Alacağın olsun senin. Bari arkamdan bir bardak su döküver ya sana zahmet. Yani ben gideyim güzel güzel gideyim yani buralardan. <laughs> Arkadaşlar sizler de videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Ben de şu kardeş halim beraberce buralarda gidelim. Olur mu la? Hadi bari sen gel benimle beraber ya. <laughs> Şurada karşıya doğru geçmemiz lazım sayesinde arkadaşlar. Nereden geçeceğiz? Şunun üstesinden geçebilir miydik ki? Geçemez miydik yani? Geçemez miydik? Olamaz mıydı? Şöyle sarısam şu arabanın üstesinden geçmek zorundayız. Hoppa hoppa şurayı da atladım, tamamdır. Vallahi bu kardeş sarısam beni bekliyor. Bununla beraber buralardan güzel bir şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Buralarda sarısam bir delikler falan var. Bunun üstesinden gideceğiz. Hop hop şuradan da geçtim. Burada sarısam bir tane kıstırgaç var. Ana kan var. Kan var yerde. Korkuyorum korkuyorum arkadaşlar. Allah geçtim. Geçtim hemen, inşallah kardeşlik geçmiştir. Bunun dillerinde ne var böyle la? Oğlum dilinde de mi diş var senin ya? Bu ne ya? Bu ne Allah'ını seversin? Yoksa tüyleri falan mı? Ne? Bir anlamadım. Anlamadım valla. Hemen şöyle ağzına doğru gideceğim de. Parlak parlak dişleri var valla. Korktum lan. <laughs> Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şöyle ağzının içerisine doğru gittim. Gittim de. Bu ne la böyle? Can çekişiyorum sarısam. Allah bismillah. El Fatiha. Amin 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 amin. Allah çıkmam lazım buradan. Çıkmam lazım. Huu, kendime geldim. Kendime geldim. O neydi öyle? Valla kötü oldu arkadaşlar. Burası kötü oldu. Hiç hoşuma gitmedi. Prensesliğim bozuldu benim ya. <laughs> Evet şuradan atladık. Şuralardan da güzel bir şekilde geçelim. Valla her yerde diş var. Her yerinde diş koymuşlar. Anam anam. Evet şöyle geçtim. Burada sarısam oyuncak dükkanı yutmuş bu. Oyuncak dükkanı nasıl yutarsın sen? Hayvan mısın sen? <laughs> <laughs> Şöyle aşağı doğru gideceğiz sanırsam da bana yine bir şeyler oluyor sanırsam. Bana bir şeyler oluyor. Şoför bey, müsait bey denebilir miyim? Yani böyle olmuyor artık ya, böyle olmuyor. Ben dakika başı yerlerde sündürüyorsunuz. Üstüm başım toz oldu işte ya. <laughs> Şöyle bir devam edelim bakalım arkadaşlar. Nereden gitsek? Şuradan bir deneyelim bakalım buralarda çıkacak yol var mı? Burası kapalı diyor. Buradan olsa gerek. Buradan olsa gerek. Şunlar da her yere ellerini uzatmışlar ya. Çeker misiniz elinizi? Bir çeker misiniz elinizi? Allah'ım ya. Çeksene elini. Kıracağım mı belimi? <laughs> Şuradan devam edelim arkadaşlar. Lazerler falan koymuşlar. Burada ne var ne var? Buradan gidiyoruz ama inşallah çıkışı buluruz dedim ki geldik. Geldik ama bir yanımız Squid Game, bir yanımız Huggy Wuggy. Nerede gitsem acaba? Hangisine gitsem ben Huggy Wuggy mi seçsem la? Buradan geçebilirsem arkadaşlar şöyle şunun içerisinden oyuncak olarak çıkmam lazım benim. Oyuncak ay olarak çıkarsam nasıl olur? Bence güzel olur yani. Yakışır bana. Yakışır. <laughs> Sıkıştım sarısa burada ve şöyle geçmem lazım. Önümde bir şey var. Hoppa, bunu da atlattık. Sürpriz! Sonunda buradan çıkabildim. Bir an içeriden çıkamayacağım sandım ya la. Ne yapmışlar böyle? <laughs> Hemen şöyle geçelim bakalım. Bana yakıştı mı arkadaşlar? Ayıcık oldu mu lan? Vallahi tatlıyım ama ayıcık olamadım hala. Keşke Squid Game köprüsünden gitseymişim dedirttiler vallahi bana. Ama geçtim artık, geçtim. Şöyle yolumuza devam edelim bakalım. Buralarda lazerleri koymuşlar. Hop hop hoppa, buraya da geçtik. Kara bir leke var burada. Hemen oradan atlayalım bakalım. Arap arap arap. <laughs> Oğlum lan senin burada ne işin var? Allah'tan telleri varmış arkadaşlar. Ağzını açmış beni bekliyor. Git lan işini. Hadi git işini. Şöyle tren üstesinden atlayalım bakalım. Karşıda bir tane merdiven yapmışlar. Hala belli bizi oyalıyorlar yani. Oyalıyorlar. İnşallah bir an önce buralardan dışarı çıkabilirim. Hoppa, atladım geçemedim. Hadi bakalım. Hop, buralardan güzel bir şekilde geçtim sarsam da burası biraz zor gibi duruyor. Şöyle ipin üstesinden düşmeden geçebilir miyim? Hadi bismillah bakalım. Oğlum abi bir durun lan, bir durun. İnşallah şu hediyeler beni üstesinden... Allah atladım vallahi, atladım arkadaşlar. Şöyle geçelim bakalım. Merdiven var tekrardan. Vallahi bu merdiveni de bayağı uzun yapmışlar. Sarısam artık dışarı doğru gelmiş bulunuyoruz bu. Geldik mi? Dedim ki parka doğru gelmişiz. Yani parka geldiğimize sevindim ama dışarı çıkmadığımıza üzüldüm. Şöyle hızlı bir şekilde hop hop şöyle geçelim bakalım. Kardeş dur. Kardeş dur, hızıma yetişemezsin. Düştüm vallahi, düştüm ya. <laughs> Şöyle ve geçtim ben arkadaşlar. Allah rahmet eylesin arkadaşımıza. Benim yoluma devam etmem lazım. Hoppa şöyle atladım. Tekrardan sarısam lazerler falan koymuşlar. Lazerlerden güzelce ne atlayalım bakalım. Bunları biraz kolay yapmışlar sarısam. Şöyle bir alttan bir üstten. Hoppa. Şuradan da geçelim. Yolumuza devam edelim bakalım. İnşallah güzel bir yere geliriz arkadaşlar. Şuradan karşıya geçelim. Oğlum oğlum. <laughs> Böyle şeylerle bana gelmeyin lan. Ödümü koparttınız ya.
Neyse arkadaşlar şöyle devam etmemiz lazım. Hoppa şöyle geçelim bakalım. Hop hoppa geldim. Ne yapıyorsun canım benim burada? Tren bekliyorsun lan.
Evet, tren bekliyorum. Ne olmuş ki?
Kaç dakikadır bekliyorsun kardeş? Hemen gelir mi acaba?
Ne bileyim ben ya. Ben burada oturmuşum bekliyorum işte.
Hey tamam tamam hadi sen orada otur bekle. Ben de şöyle çıkayım arkadaşlar. Sanırsam buradan sonrasını trenle devam etmek lazım. Tren nereden gelecek acaba lan? Sağdan mı soldan mı? Dedim ki sağdan geri geri veriyorlar arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Üstesine falan mı çıkacağız? Sanırsam arkadaşlar üstesine doğru çıkmamız lazım. Merdiven yapmışlar ama ben ters bir insanım. Ters bir insan olduğum için şöyle ben önüne doğru atladım. İnşallah düşmem. Buradan giderken düşmezsek süper olur. Şöyle yanaşalım, kendimizi sağlam alalım. Şuraya tutunayım beni arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani. <laughs> Şöyle bekleyelim bakalım bizi nereye götüreceksin acaba? Nereye götüreceğini çok merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah çıkışa doğru geliyoruzdur. Hadi lan oğlum. Vallahi yavaş yavaş gidersin, böyle olmaz yani. Biz bunları böyle geçemeyiz. Hadi bakalım hızlı hızlı git bakalım, git lan hadi. Ah vallahi hızlandı arkadaşlar, hızlandı. Şöyle yolumuza devam edelim bakalım, lambamızı yakalım da önümüzü görelim. Yoksa önümü göremem, biraz böyle düşecek gibi oluyorum ama İnşallah düşmeyiz arkadaşlar. Düşersek kötü olur lan. Düşmek istemiyorum ben buradan. Sağda solda da böyle renkli renkli kapılar koymuşlar. Hoppa hadi bakalım. Nereye götürüyor? Ana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Allah'tan yukarı çıkmamışım lan. Yukarıda böyle eller falan var ya. <laughs> Eller bizi böyle tokat atardı. Yere doğru düşebilirdik. Oh valla. Sağdan soldan her yerden elleri var hala. Yani o kadar elleri yetmedi iş gibi. Şimdi buralara da uzatmışlar ellerini. Arap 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 hadi bakalım. Hadi bakalım tren nereye gidiyorsun lan? Oğlum bir saat bir yerde inebilir miyim ben? Arap arap. <laughs> Oğlum lan tren böyle mi kullanılır Allah'ını seversin. Ehliyetini bakkaldan mı aldın? Yani can taşıyorsun canım benim. <laughs> Arkadaşlar kaç diyor. Nereye kaçacağım ben? Kaçmak için koşmam lazım diyor. Şöyle gidelim bakalım. Nereye gidiyoruz acaba? Çok merak ediyorum. Trenle gidecektim ben ki. Anam anam. Mami. Mami sen misin lan? Ana. Arkadaşlar sanırsam biz az önce bunun eline değerek mi çarptık da geldik, ne yaptık bilmiyorum ya. <laughs> Hala git diyor arkadaşlar. Bunun ağzına doğru gideceğim sanırsam. Hadi bismillah bakalım. Bizi nereye götürdün? Ana çıkmışız. Ana çıkmışız vallahi arkadaşlar. İçeride çıkmışım be çıkmışım. Nereye gideceğiz şimdi, ne yapacağız bilmiyorum ama sanırsam sona geldik bilen. Oğlum alo. Ben de alsana lan. Ben de götürün. Alo. Şş, amca. Ana vallahi kimse de beni almıyor lan. Burada tek başıma kaldım. Kimse yok mu? Bir tane de araba geçiyor. Hop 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 hop. Ana bu da almadılar beni. Almadılar vallahi beni. Kimse beğenmedi mi lan? Şöyle el attım ama <clears throat> neyse arkadaşlar. Sarısam sonra doğru gelmişiz. Ben şöyle kutunun içerisine gireyim, beni buradan alıp götürsünler. Nasıl fikir ama bence güzel fikir oldu arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Sağdan soldan videolarım çıkacaktır. Onları izlerseniz beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.